Önce PTT ile ilgili bir açıklama yapmış ve 2018 yılından bu yana PTT'nin uğradığı zararlara dikkat çekmiştim. Türkiye Varlık Fonu'na devredildiğinde öz sermayesi 2.7 milyar TL olan PTT, son 3 yılda 2 milyar 346 milyon lira zarar ederek öz sermayesini 386 milyon liraya kadar düşürdü. Sayıştay raporlarını inceledikçe ve araştırmalarımızı derinleştirdikçe Türkiye'nin en köklü kurumlarından biri olan PTT'nin neden zarar ettiğini net olarak görüyoruz. PTT zarar ediyor çünkü kurumun içi boşaltılıyor. PTT zarar ediyor çünkü birilerine PTT üzerinden servet aktarımı yapılıyor. Birileri PTT'nin kasasına çökmüş ve devletin parasıyla ceplerini dolduruyor. Beşli çeteler her şehirde, her kurumun ve devletin kasasına çöreklenmiş vaziyette. Şimdi size AKP'ye yakın olduğunu bildiğim Hakan Çevikoğlu'nun kurucusu olduğu PTT AVM ve PTT M şirketleriyle ilgili bilgi vereceğim. Milyonlarca aracın kullanıldığı, milyarlarca liranın döndüğü HGS etiket satışları ve bakiye yüklemeleri Hakan Çevikoğlu'nun sahibi olduğu iki şirket üzerinden yapılıyor. PTT-M isimli şirketin PTT'nin içinde %40 hissesi var. PTT-M şirketinin içinde PTT'nin %40 hissesi var. Ama bu şirketin tamamı PTT'nin olsa bu kadar da olmaz denilen işlere imza atılıyor. Şöyle, bildiğiniz üzere HGS etiketi satış ve bakiye yüklemesi yetkilisi Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından PTT'ye verildi. PTT HGS satışları ve bakiye yüklemesi için kamu ve özel bankalarla 100 bin lira giriş bedelli alarak bir anlaşma yaptı. Bankalarla yapılan anlaşmaya göre giriş bedelinin yanında her yıl müşteri sayısına göre 1 dolar 0.20 dolar arasında bir katkı payı alınıyor. Yine HGS etiket satışı ve bakiye yüklemesi için bazı istasyonlarda 5.000 lira teminatla anlaşma yapıldı. Bankalar ve istasyonların haricinde üçüncü olarak PTT-M isimli şirket HGS satışında yetkili kılındı. Hakan Çevikoğlu'nun yetkili şirketi PTT-M HGS satışında yetkili kılındı. Üstelik bu şirketle de oldukça özel bir anlaşma yapıldı. PTT-M'den HGS satışı ve yüklemesi için ne teminat alındı ne müşteri başına katkı payı alınıyor. PTT-M isimli şirkete tanınan imtiyazlar burada da bitmiyor. HGS bakiye yüklemesi yapan bankalar HGS geçişini takiben nakit yüklemelerde 6 gün, kredi kartıyla yüklemelerde 19 gün içerisinde HGS geçiş şartını PTT AŞ'nin hesaplarına gönderiyor. PTT de bu parayı Karayolları Genel Müdürlüğü'ne aktarıyor. AŞ'nin %40 iştiraki olan şirket tarafından işletilen PTT AVM.com adlı internet sitesinden yapılan bakiye yüklemeleri ise yüklemeden 33 gün sonra PTT AŞ'ye gönderiliyor. Bu özel otoyollarında nakit işlemlerde 7 gün olduğundan iştirak şirketteki tutarlar 26 güne kadar teminatsız olarak kalabiliyor. Sonuç olarak bankalar HGS paralarını 19 günde gönderirken PTTem isimli şirket aylık 100 milyonu bulan, belki de 100 milyonun üzerinde bulunan parayı 26 gün boyunca işletiyor. HGS paraları 26 güne kadar PTTem şirketinin kasasında durduğu için de PTT en az aylık 2 milyon, yıllık ise 25 milyon lira gibi finansman yüküne katlanmak zorunda kalıyor. PTTem şirketi aylık 100 milyon lirayı üzerindeki parayı 26 gün boyunca işletirken HGS paraları 26 güne kadar PTTem şirketinin kasasında durduğu için de aylık 2 milyon, yıllık 25 milyon lira gibi bir finansman yüküne katlanmak zorunda kalıyor. Dolayısıyla HGS satışlarının tamamının PTT kasasına girme ihtimali varken bunun sadece %40'ı PTT'ye ait oluyor. Bu yüzden %40'lık gelir içinde aylık asgari 2 milyon TL finansman yükü PTT'nin sırtına biniyor. Esas itibariyle yapılan bu büyük bir vurgun. Ulaştırma Bakanı bu konuda milletimize açıklık getirmek zorundadır. Sayıştay bu duruma transfer fiyatlaması demiş ama bu aslında servet aktarımıdır. PTT'nin içi boşaltılıyor, birilerinin cepleri doluyor. Amaç transfer fiyatlaması yöntemiyle PTTem şirketinin değerini yükselterek bu şirketi halka arz edip milyonlarca lirayı götürmek. Devletin kasasına girmesi gereken ve ayda 100 milyon TL'yi bulan bu parayı kim ya da kimler kullanıyor? Bu paradan kim ya da kimler nemalanıyor? Hakan Çevikoğlu kimdir? Kimin adamıdır? Kimlerin adamıdır? Ona neden böyle bir imtiyaz tanınmıştır? Sermayesi 150 bin lira olan bu şirkete 12 milyon 60 bin TL ile %40 hissesine sahip olmak için neden para ödenmiştir? Son olarak Sayıştay'ın başındaki isimlere sesleniyorum. Onlara soruyorum. Raporda bulgu olarak verdiğiniz bu olayda şirketin ismini neden gizlediniz? Niçin yazmadınız? Denetçiler tarafından ayrıntılı olarak yazıldığını düşündüğüm bu bulguyu neden sakladınız? Neden bu raporu kuşa çevirdiniz? Bulguda bu HGS yüklemesinin PTT'ye olan finansman maliyetine neden değinmediniz? Kim ya da kimlerden talimat aldınız? Bulgu, rapor, denetleme kurulu tarafından neden sansürlendi? Tüm bu sorular cevap bekliyor. Seçime kadar cevabını alacağız. Mutlaka almalıyız. Ama alamazsak seçimden sonra bunun hesabını soracağız. Ulaştırma Bakanı ve PTT Genel Müdürü bu vurgunu, bu hukuksuzluğu, bu yolsuzluğu açıklamak zorundadır.